Sayın Başkan, sanıyorum yeterince cesareti yok. Temizlik isteyen insan, adalet isteyen insan elindeki bütün güçleri kullanır ve dibine iner. İsmail hocamız bu sene, bu hafta sevk edildi. Kimsenin anlamadığı bir şekilde, anlam veremediği bir şekilde sevk edildi. Bu sevki yapan Federasyon Başkanı'nın kendisi mi? Danışman olarak karşımıza çıkardığı avukatı mı? Yoksa gerçekten resmi avukat olan kişi mi? Biz bunları bilemiyoruz, bilmek istiyoruz. Ben şampiyonluk kadar ne kadar mücadele edeceksem bu İzmirliler için daha da fazla mücadele edeceğim. Ve bu Fenerbahçe için değil, Türk futbolu için mücadele edeceğim. Trabzonspor'un bir açıklaması oldu. Tamamen katılıyorum. Onlar da rahatsızlar sezon başından beri. Bizim de onunla ilgili bir açıklamamız oldu. Dürüst takımlar, dürüst insanlar, bu sezon için söylüyorum özellikle. Geçmişte şu oldu, onları da böyle yapıldı falan diye. Bu sezonu konuşuyorum şu an. Dürüst insanlar omuz omuza vermeli. Biz bu pisliği temizleyeceğiz. Kim ne derse desin. İsterlerse bana 10 yıl ceza versinler. Milyonlarca lira ceza versinler. Yatarken Fenerbahçe'yi bizi düşünsünler. Bu hakemlerden bahsediyorum. Bu sistemden bahsediyorum. Biz bu işin kökünü kurutacağız. Sayın Federasyon Başkanı biz de çalışır, federasyon çalışır, iyi niyet yapar. Yok defansif olur, cezalar yazar. Ne istiyorsa yapsın. En son korkacak insanlar biziz. En son çekinecek insanlar biziz. Değil haftalarca, günlerce, aylarca, senelerce ceza versinler. Artık biz bu işin dibine ineceğiz. Bu pisliği kurutacağız.